Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu hesabı 4500 kupa yapacağız. Başlıyoruz.
Çünkü artık senin market ve yapmadığım fısıldılar tahminim yükseldi. Ölümden sonra hayat var mı cidden dostum? Ey saygılı.
Başlıyoruz. Nita kostümüm nasıl bu arada arkadaşlar?
Doğan
Hızlı hızlı kasmak için botları hiç umursamayacağım bu. Aa, ulti doldursaydım bari. Şöyle. Tamam, ulti. Tamam, attı o.
Bu evde mi yaşıyorsun?
Güzel. Şuradan oyunun sesini kapatacağım ya. Aha. Uy, efsane verdi. Taktiğimi yaptım, efsane verdi. Kuzenim şaşıracak bu arada. Ya bu yıldız... Ne yapayım ben yıldız gücü? Baksana hesapta karakter yok. Karakter ver. Mesela buradan Griff'i verebilirdin, ne güzel. Şu sesleri bir kapatayım. Tamam, ses efektlerini açalım. Tamamdır. Efsanevi çıkarttıydım ya. Şansıma var ya. Michael Jackson ne alaka? Şimdi baş. Vur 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 vur. Kasıl kasıl. Aman öldürsün hiç umurumda değil. İyi, bizim Jackie gerçek adam Jackie. Yani tamamdır. Ayıcığı atıyorum ortaya, dalıyorsunuz bak, tamam mı? Bismillah. Ya Michael Jackson ne yapıyorsun? Hop. O nerede? Attın attın attın. Tuttum. Tuttum. Olmadı. Kumanda niye düştü ben onu anlamadım ki abi. Yalandan şuna dislike atacağım. Kolay ya. Güzel kasılıyoruz şu an. Nita'yı bırakıp karakter açısından kime geçebilirim? Kime geçsem? Bo'ya geçiyorum. O nerede? Oo, abo karşıya gerçek adam attı. Evet, yenildik. Hayırlı olsun.
Nereye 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 nereye? Lan vur şunu hadi. Ya o beni nasıl öldürebilir? Aa, attı. Mortis'in en sevdiğim kostümü ya. Mecha Mortis. <laughs> Döndü de bırakmamız için biz bırakmayız. 199 ne ya? Bir şey gelmiş. Aa, açtık mı karakteri? Evet, hesabın yeni karakteri. Max'e geçiyoruz. Max'ten sonra buradan kesinlikle Piper alacağım. Edgar yok, Edgar almam. Şunu da açalım. Tamamdır. Biraz da görev açısından şey yapacağım. Görev açısından Daryl varmış bak, güzel. Çok az kaldı 4500 olmasına. Bunlar gerçek ya. Lan bir çekil ha. Ay, Amber'da gümüş Amber var. Aynen kardeşim, sen de tuttun onu. <laughs> Kolay ya. Düşük rütbe olduğu için kolay atıyor herhalde. Evet evet evet, sana da geldim. Ne haber? Harya. Kolay yani. Kaç kill? 2 kill. Mükemmel. Bir daha efsanevi vermedi. Arkadaşlar bu arada kulübe katılabilirsiniz. Gene hatırlatacağım bu videomda. HD ekibi. İsminizin başında HD artı şu tırnak işaretinden oldu mu geri kalan önemli değil. Merak kumbaraya kasacağız. Hep birlikte. Kaç oldu? 58. Bir oynarım ya. Çok güzel gider bence. Tın tın. Bot attı gene. Ya bas ultiyi Carl. <gasps> Ya dur ya, ulti kasacaktım.
Neyse ultiye gerek kalmadı. Lan lan gole gidiyor adam, gole gidiyor. Ama ölsen mi ki artık hani? Aha. Tamam. Lan ya anlamaz dedim de anladı. Uf, telefon ateş gibi oldu gene ya. 5 dakika oyun açıyorum, ateş gibi oluyor telefon. Ya sen de bir gitti te. Ya sen de bir si. Öyle bir tane şey var ya arkadaşlar. At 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 at. Atsana. Ya atsana, neyi bekliyor? Of. Atacaksın mı? At. Al onu şimdi sen bir yerine montala, tamam mı? Mal ya. Sonunda. Hemen bir maç daha giriyoruz. Arkadaşlar bu arada benim Tunağan Pro hesabımda sadece Nita kostümlerinin hepsi var. Colt'un da. Hatta bugün ona Mecha Colt alacağım. Uf, o ne biçim bu ultiydi ya. Mükemmel. Güzel geçiyor şu an. Bu aralar videoların izlenmeleri düştü arkadaşlar. Farkındayım. Ama neden olduğunu bilmiyorum. Ve son maç mı? Evet, herhalde son maç. Ona layık kimi alabilirim? Jacky oynayayım ya. 0 kupaymış. Karakterleri kasma videosu gelecek arkadaşlar. Hepsini 100 kupa yaptım. Yani 0 olanların hepsini 100 kupa yapacağım bir videoda. Ondan sonra 200, 500 diye gidecek onlar. Ama şu internet bir gelse. Heh, tamam. Gel bakayım çocuk adam. Evet. Kanka ben senden bir ulti dolduracağım ya. Kusura bakma. Arkadaşlar izleyin trickshot'ı. Allah belanı, sen niye tutuyorsun onu ya? Ya sen niye bana hasar verdin? Ha, ne oldu? Atla sen de. Al işte. Lan hadi lan, öldüm lan. İyiyim. İzleyin şimdi. Hareketi izleyin. Gelin bakayım siz ikiniz. Evet. Sen bir daha gel. Git bakayım şimdi. Tamam. Sen de gel. Seni dışlamış gibi oldu. Ah, ay o kafaya atma. Oh.
Ya ama tutma. Oy, bizim Dynamike ne oynadı yalnız ha. O kafayı bırakma bak. Heh, tamam. Bakalım 4500 olduk mu? Bakıyoruz. Olamadık. Son maç. Tamam. Tam son. Yenersek bitiyor. Tam 4500 oluyoruz. Carl oynayayım biraz. School Fight videosu atacağım arkadaşlar bundan sonra. Haberiniz olsun. Bundan sonra hemen izleyebilirsiniz. Bu arada edit yapmaya başladım arkadaşlar. Shortslarımı da paylaşıyorum. İzlerseniz sevinirim. Bir de oradan izleyenler lütfen abone olsun. 700 izlenmem var, 5 abonem var. Olmuyor böyle. Ya sen ver şunu bakayım. Hop. Ay. <laughs> Boş kaleye attıktan sonra. Bakıyoruz, olduk mu? Tam ol. Bakın arkadaşlar, sağ köşede gözüküyor. Tam 4500 olduk. Hadi. Vermedi. Bugün verdi nasıl olsa. Evet. Tam 4500. 5000'de ne var? Hem bu mu? Çok sarmaz ya. Neyse. Video buraya kadardı arkadaşlar. 4500 yaptık. Kendinize iyi bakın. Hemen bunun ardından School Fight videosu geliyor. Seyretmede kalın. İyi.